1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şimdi şu bir tane ileri atlayacak arkadaşlar. Bir tığ battısı arasında. 1 2 3 tane yaptık arkadaşlar. Bak, üçünün üstünü yapacağım. Şimdi şunu çıkarayım. Şimdi 5 boncuk. Arkadaşlar şimdi 1 2 3 4 5 5 de boncuk koyuyor arkadaşlar. Bak 1 1 2 3 şöyle yapıyoruz. 1 2 3 şöyle yapıyoruz. 1 2 3 şöyle yapıyoruz. 1 2 3. Şimdi şuradan alıyoruz. 1 2 3. Şunu da alıyoruz. 5 tane zincir çekiyor arkadaşlar. Üçer zincirle çeviriyor. 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. Bak. 1 yaptık, şöyle oldu. 1 2 3 4 5 tane yaptık. 5 boncuk alacak arkadaşlar. 5 boncuk aldık. Şimdi yaptık. 5 boncuğu aldık. 1 2 3 tane zincir çektim. Tekrar buradan 1 1 2 3 arkadaşlar 1 2 3. Şimdi şunun arasından giriyoruz. 1 2.
1 2. Arkadaşlar 3 çekiyor, 2 çekiyor. İşte 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya oturuyor, yapıyoruz arkadaşlar bak. Birini daha yapacak. Şimdi 5 zincir çekeceğim. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. 5 boncuk koyacağım. 5 boncuk koyacağım. 5 boncuk koydum. 1 2 3 3 zincir çektik. 1 2 3. Şimdi 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Arkadaşlar şimdi şuradan 5 zincir çekeceğim arkadaşlar. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Bak şu zincire düğümlüyorum geri. Alttan çektiğim zincire 1 2. Şimdi arkadaşlar bak çok güzel oluyor yalnız. Şimdi şunu da böyle çekelim. Bak arkadaşlar, şunlar iyice ütülenecek. Şu üç tanesini ütülemedik. Şunları ütüledik. Bak. Arkadaşlar çok güzel oya. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.